Evet, baştan da söylediğim gibi bugün Asil'le Hızır'ın, getir Ela bak kızım. Bugünkü menülerinde haşlanmış tavuk, haşlanmış yumurta ve hindi tavuk salam, sosis. Bugün bunları vereceğim. Ama bu haşlanmış yumurtaları mutlaka öğünlerinde eksik etmiyorum. Bunları bu şekilde bugün vereceğiz bakalım. Başka günde bunu artık bunu verdim mi bir hafta sonra tekrar bu aynı menüyü vereceğim. Şimdi onlar orada bekliyor. Ela şöyle getirelim. Getir Ela. Dur kızım. Şimdi bunlara aslında bugün biraz kısmam lazım yemeğini de. 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Bugün biraz az verelim. Evet, şunları da böyle atalım içine. Şu öbür yemleri de. Evet arkadaşlar, bugünkü menülerinde gel kızım. Yine tekrar haşlanmış yumurtalar kabuklarıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bugün biraz az vereceğim yemeklerini. Biraz kilo almaya başladılar. Biraz kısacağım bugün. Biraz kısmam lazım. Bunu da böyle yapalım. Bugünlük yeter bunlar. Şimdi Ela sen git kızım, Asil'i bırak. Abine ver onu. Hazar şunu al oğlum.
Abi şunu alsana.
Ela boynundan bırak kızım. Asil hadi kızım yerine. Doğru yerine hadi. Hadi kızım yerine içeri ha. Aferin kızıma benim. Heh. Evet arkadaşlar bakın. Bugünkü menülerinde haşlanmış yumurta, haşlanmış tavuk ve biraz da tavuk hindi, yani hindi salam. Şimdi bunu bir dakikada yer. Şimdi Hızır'ı bırakalım. Ela Hızır'ı da bırak kızım. Boynundan pıtır boynundan. Az geri çek kendini. Kızım dur dur. Geri gel Hazar.
Hadi geri gel. Hadi sen de yemeğini ye. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi git yemeğini ye. Evet arkadaşlar. Hızır'ın da bugünkü menüsünde aynı şekilde haşlanmış yumurta. Şimdi insanlar bazen hep çiğ yumurta veriyor ama ben çiğ yumurta vermiyorum. Böyle haşlanmış yumurta veriyorum. Doğdu doğalı. Yani 2 aylıktan sonra. Al, al oğlum. Bak yumurtayı ne kadar zevkli yiyor, görüyor musun? Bak. Heh. Buna ayrı bir lezzet katıyor bu yumurta. Suları. Tamam, suları da var. Onun da var. Ela iplerini getir kızım. Şimdi Asil bir dakikada bitirir onu. Evet, bugün biraz yemlerini kıstım. Biraz mideleri dinlensin. Bak kütür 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 nasıl yiyor. Evet, aynı şekilde Asil Hızır da. Bak ne kadar lezzetli ki hayvan çok karnı aç olmadığı halde bile nasıl yiyor. Ne kadar lezzetli yiyor bak. Normalde karınları tok. Yani çok aç değiller. Evet. Dur kızım, şu iplerini şuraya koyayım. Bunu yükselip almasınlar. Heh. Ver kızım, onu da ver. Bunu da şuraya koyayım. Tamam. Suya yumurdu bak öyle. Bitirdi hemen. Git bak, içinde bir tane yok. Maşallah şuraya şunu görüyor musun? Bak şuradan. Oğlum.
Bak bu tür şeyler gemik de veriyor Mazhar. Boynunu ve kafatası patlama yapacak bunun. Daha da büyüyecek. Maşallah boynunun altını görüyor musun? Evet arkadaşlar ben eniklerimi, köpeklerimi bu şekilde besliyorum. Yani bir verdiğim menüyü 5-6 gün sonra veriyorum. Her gün aynı şeyi vermiyorum. Dün mesela ne verdim? Kelle paça verdim dün. İçine biraz ekmek kırığı küçük küçük doğradım. Az bir şey böyle az bir ekmek kırığı doğradım. Kelle paçayı verdim. Biraz mide.